Hey YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Hunger Games oynayacağız. Yani bölüm bir olacak. Eski kanalımda Hunger Games oynadım ben. Versiyon yukarıda yazıyor. Nasıl olsa. Bu arada şey var. Şimdi şunu alacağız. Hadi ya başla sen de. Dur. kırk saniye var başlamasına. Abi bir dakika, face gibi şöyle biraz küçültsem. Ha tamamladı. Çu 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 çu. Ha başlıyor. iki bir. Allah abi. Evet evet baltayı aldım, baltayı aldım, kaçayım. Lan balta lan ha. Kaç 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 kaç. Kaç alacağız çepimizi, kaç kaç. Allah Allah belanı versin sen. Kaç. Chest al. Bak işte bu e, server ben biliyorum arkadaşlar. Ahmet Su attığında Ahmet bu server oynadı. Biliyorum çünkü ben. E, onun kanalının linkini aşağıda bırakıyorum. Bak eski videolarda seyredersiniz. E, ona da abone olun arkadaşlar burada. Şimdi buradan gelecek ve bir dakika şurada. Ee, Allah oha arkadaşlar bir şey aldık, dur. Evet, chest plate'imiz oldu. Şimdi gel su adam bakayım. Gel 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 gel. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Taklaya geleceksin. Dur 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 dur. Yola gidelim, şunu adamın yanına gidelim.
Kutsal tabanca.
Ee, şimdi. O bana. Öldür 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 öldür. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel lan buraya. Allah oha lan adam ek çıktı, adam ek çıktı, bak kafasını çeviriyor. Bakın bakın bakın. Allah belanı. Adam ek. Peki. Allah belanı versin. Neyse arkadaşlar, video sonra arkadaşlar beğenseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar, abone değilseniz abone olmayı kanalıma. Kendinize bakmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Dur. Like kapatma. Ve bay bay.